Bir gün geçireceğiz. Haluk'un Minsk gibi 9 tane küçük Amerikan Staff köpeği oldu. Şu tiplere bak. Şuna bak. Şu ellere bak. Bunlarla bir gün geçireceğiz. Acaba 9 tane köpeğe bakabilecek miyim? Çok merak ediyorum. Bir tanesine zor bakıyordum eskiden. Şimdi 9 tanesi var. Onlarla bir gün geçireceğiz. Bakalım size isim koyabiliriz. Neler yapacağız bilmiyorum şu anda. Şu tipe bak. Mavi gözlü lan, şuna bak. Gözleri mavi. Allah sana vermiş, bana vermemiş. Değişelim mi göz renklerimiz ha? Kardeş sen bunlara nasıl bakıyorsun ya?
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi?
Şuna bak ya.
Bunlara bakmak mesele hakikaten mesele.
Beyler, beyler bak şu anda çok... Kim arkada biri korna basıyor?
O bizle alakası yok.
Bizde değil mi?
Ha.
Biri bir tarafa koştu gene, saldılar bizi. Hiç video umurlarına değil, takılıyorlar. Ben sizinle bir gün geçireceğim. O yüzden bugün uslu durmanızı istiyorum. Herkes dediğimi yapmak zorunda. Dediğimi yapanı ödüllendireceğim. Bak burada iple oynuyor kendi halinde.
Ödül ne? Ödül ne?
Ödül hazırladım bir sürü. Yarışmalar yapacağız.